Demir, Demir otursana şuraya.
Allah'ım ya Rabbim, nereden çıktı bu kadın ya durup dururken?
Şş, sakin ol, Öykü uyuyor, uyandıracaksın şimdi. Bak, ben mutfakta hızlı hızlı anlatmaya çalıştım biraz durumu. Tamam mı? Öyküyü yatırsın, gelsin beraber konuşalım burada.
Nereden çıktın sen? Ha? Nereden çıktın sen?
Ya anlatacağım. Ne oldu ya? Bir sakin.
Neyi sakin ol ya? Neyi sakin ol? Bırakıp gitmiş şimdi bir anda çıkmış karşımıza. Sen ruh hastası mısın? Sen manyak mısın ha? Sen benim kızım ne durumda farkında mısın? Haberin var mı senin Öykü'nün durumundan?
Biliyorum evet. Anlattı biraz.
İyi anlattıysa sen de anlattıysan defol git hadi.
Şş, tamam, sakin olun, Öykü uyuyor, uyandıracaksınız şimdi. Ee, şöyle oturalım mı doğru düzgün? Bir konuşalım hep beraber. Neymiş durum? Zeynep sen otur şöyle. Geç. Tamam, bir anlatsın niye gelmiş.
Oturmuyorum ben.
Demir bak ben hata yaptığımı anladım. Öyküyü çok özledim. O benim elime doğdu. Sonuçta ona nasıl baktığını bilmiyordum. Hep aklımdaydı. Nasıl olduğunu çok merak ettim. İçim içimi yedi, vicdan azabı çektim. Ben de geri döndüm.
Ya ne vicdan azabı ya? Ne vicdan azabından bahsediyorsun sen ha? Vermişsin eline bir mektup, sokağa atmışsın kızı. Koskoca bavulla, kendinden büyük bavulla sokakta beni aradı. Farkında mısın sen? Şimdi çıkmış gelmiş. Ben vicdan azabı çektim. Oldu.
Zeynep bak, Öykü'nün durumu ortada. Hastalığı çok ilerledi. Yani onu bu şekilde alıp götürürsen her şey daha kötü olacak.
Nereye alıp gidiyor ya? Babası var burada. Babası, kapı gibi babası var. Hiçbir yere gidemez.
İyi de hatırlamıyor seni.
Demir tamam.
Yani sadece beni hatırlıyor ya. Şimdi alıp gitmezsem daha çok üzülecek, hayal kırıklığına uğrayacak. Onun için söyledim.
Bu da doğru.
Biz de uydururuz başka bir şey. Hadi git.
Ha Demir, Öykü çok üzülecek. Kaç gündür teyzesini bekliyor.
O zaman burada kalır. Bu da burada kalır işte bizimle.
Ne?
Ne demek ne? Ne? Hafızası gelene kadar işte kızım da üzülmemiş olur. Hadi özlüyordun. Hasret giderirsin işte burada bizim yanımızda.
En mantıklısı bu.
Yani ne yapacağım ben sizin yanınızda? Olur mu öyle şey canım?
Olur. Olacak da.
Zeynep, yani Öykü yanında olsun istiyorsan başka seçeneğin yok. En mantıklısı bu.